2011-2012 eğitim öğretim yılı Yıldızlar kategorisi kız erkek voleybol müsabakalarını tamamlamış bulunmaktayız. Yapılan müsabakalar sonucunda kızlarda Asasokol İlköğretim Okulu birinci, Keşan Yeni Muhacir İlköğretim Okulu ikinci, Uzunköprü Gazi Mahmut İlköğretim Okulu üçüncü, yine Uzunköprü Demokrasi İlköğretim Okulu dördüncü olmuşlardır. Erkeklerde Ereğli Cumhuriyet İlköğretim Okulu birinci, Fatih Sultan Mehmet İlköğretim Okulu ikinci. Uzunköprü Saffet Buz İlköğretim Okulu üçüncü. Meriç Küplü Gazi İlköğretim Okulu dördüncü olmuşlardır. Kızlarda birinci olan Asas Okulu İlköğretim Okulu ile erkeklerde birinci olan Enes Cumhuriyet İlköğretim Okulu ilimize gruplarda temsil edeceklerdir. Şimdiden kendilerine başarılar diliyorum. Kızlarda dördüncü olan Uzunköprü Demokrasi İlköğretim Okulu ve erkeklerde dördüncü olan Meriç Küplü Gazi İlköğretim Okulu'na ödüllerini vermek üzere voleybol il temsilcimiz Sayın Raif Bozkuş'u davet ediyorum.
Raif Hocam bu taraftayız.
Hocam buraya. Hocam bakın.
Çizgiye gel oğlum. Gel böyle. Kızlarda üçüncü olan Uzunköprü Gazi Mahmut İlköğretim Okulu ile erkeklerde üçüncü olan Uzunköprü Saffet Buz İlköğretim Okulu'na ödüllerini vermek üzere Enez Cumhuriyet İlköğretim Okulu Sayın Volkan Ateş'i davet ediyorum.
Hocam buraya bir döner misiniz?
Erkekler ben birinci almıştım ama.
Geç yerinize oğlum, geç yerinize. Kızlarda ikinci olan Keşan Yeni Vadi İlköğretim Okulu ile erkeklerde ikinci olan Fatih Sultan Mehmet İlköğretim Okulu'na ödüllerini vermek üzere Sokollu İlköğretim Okulu Müdürü Sayın Seyhan Toksu'nu davet ediyorum.
Hocam poz verirseniz. Pardon. Bakar mısınız? Gülsu bu tarafa bakar mısın?
Gel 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 gel.
Rahim hocam.
Kızlarda birinci olan Hasan Sokollu İlköğretim Okulu ile erkeklerde birinci olan Enes Cumhuriyet İlköğretim Okulu'na ödüllerini vermek üzere Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürü Sayın Serhat Hoca'ya davet ediyorum.
Nerenin önüne soktun elini. Madalyonun önüne bırak. Biliyorum önünden geçme, televizyona çekiyorum.
Çok güzel. Ve eğer aksaklık, eksiklik yaşandıysa şimdiden özür diliyorum. Bu organizasyonların başlaması gecikti. İşte iki bakanlık arasında yapılan protokol gereği Gençlik ve Spor Bakanlığı da biliyorsunuz yine sizin bakanlığınız. Milli Eğitim Bakanlığı'na, yani Gençlik ve Spor Bakanlığı, Gençliğin Bakanlığı. Bu da bize bir tecrübe de oldu. Önümüzdeki sene inşallah sizlere daha iyi imkanlar sunacağız. Daha iyi ortamlarda faaliyetlerinizi yapacaksınız. Her şey daha güzel olacak diye umut ediyorum. Her şey sizler için, devletimizin bütün kurumları insan için, yani insanlar için en kıymetli öncelikle sizin için. Hepinizi tekrar tebrik ediyorum.